Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi'den yine bir One House Enerva kombimizin başındayız. Gereken bakımlarını yaptık. Şu anda peteklerimizi çalıştırıyoruz. Şöyle gösterelim. Çalışır durumda. kırk dokuz derecede. Yukarıda alevimiz gözüküyor. elli oldu. Lütfen her iki sene bir düzenli olarak kombi bakımımızı yaptıralım. Gelişme tankımız havası kalmamıştı. Arka yoğuşmamız tıkalıydı. Hepsini açtık. Gereken bakımını yaptık. Havamızı tamamladık. Alt filtremizi temizledik. Gördüğünüz üzere. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey, Gaziantep. Şöyle gösterelim. Işıktan gözükmüyor ama şöyle herhalde. Şu anda çalışır durumda. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey, Gaziantep.